Şimdi kök 3 tan 60'tır. Yani sin 60 bölü cos 60. Bunu hemen yerine yazalım. Eksi sin 60 payda da cos 60 çarpı sin 20. Şimdi paydayı eşitleyeceğiz. Cos 60 sin 20 ile çarpacağız. Yani cos 60 sin 20 eksi bunu da cos 20 ile çarpacağız. Cos 20 sin 60 paydayı da tek payda halinde cos 20 çarpı cos 60 çarpı sin 20. Şu cos 20'yi şunun yanına getirelim. Beraber işlem yapacağız çünkü. Şimdi önce payı bakalım. Payda sin, cos, sin, cos. Sin açılımıdır. Birincinin sininden çıkaracağız. Yani 20 eksi 60'tan sin eksi 40 bölü. Burada ne var? Bunu yarım açıya benzeteceğiz. 2 ile çarpıp 2'ye bölersek şurası sin 40'tır bölü 2. Sin 40 bölü 2. Cos 60 dediğimiz sin 30'dur. Yani 1 bölü 2'dir. Şimdi sinüs tek fonksiyon olduğu için eksiği kusar. Eksi sin 40 bölü 1 bölü 4 oldu. Sin 40 bölü 4. Birbirini götürdü. 4 ters geldi. Cevabımız eksi 4 olarak.